İdlib'de beklenmedik bir şekilde meydana gelen internet kesintisi halkın 24 saatten daha fazla önemli iletişim hizmetlerinden mahrum kalmasına neden oldu. Bu kesinti hali hazırda büyük zorluklarla mücadele eden mazlum İdlib halkının kritik hizmetlere ve bilgiye erişim yetilerini ciddi bir şekilde engelledi. Adeta onları dünyadan izole etti. Suriye Telekom Genel Müdür Yardımcısı Hişam Darviş'e göre internet tedarikçileri orantısız bir fiyat artışı talebinde bulundu. Ancak İdlib'deki telekomünikasyon şirketi bu talebi halk üzerindeki mali yükü ciddi ölçüde artıracağı gerekçesiyle reddetti. Tabi şirketi muzavvıdıyla internetle Şimali Suriye'yi muharrar, eblagona bir ziyade siyasi internet. Şirketi Salat Suriye rafodatı adal modu qavulan vahidan. آه هني اتخذوا اجراء آه تعسفي وقطعوا النت عن الشمال السوري المحرر اللي في ناس بهذه الايام بامس الحاجه للتواصل آه قامت شركه اتصالات سوريا بتامين حزم بديله بالحد الادنى آه حيث قامت بتامين خدمات الاتصال للدفاع المدني والمؤسسات الحكوميه ومؤسسات ذات الطابع الخدمي وكذلك شركة سوريا فون لتأمين التواصل بالحد الأدنى عبر برنامج الواتس والتليجرام. طبعا الآن تقوم شركة اتصالات سوريا بالتواصل مع شركات في الجانب التركي لتزويدها بخدمة الأنترنت بشكل إن شاء الله مستقر ودائم بإذن الله تعالى. Bu yıl Ocak ayında kurulan Suriye Telekom özgürleştirilmiş bölgelerde ADCL, DCL mobil geniş bant ve Visat gibi uydu seçenekleriyle temel telekomünikasyon hizmetleri sağlıyor. Krize yanıt olarak acil durum hizmetlerine ve diğer kritik kaynaklara erişimi sağlamak amacıyla geçici çözümler geliştirdiler. Yerel halktan Yemen isimli bu vatandaş internet kesintisini fırsatçılık olarak nitelendirerek halihazırda zorlu koşullarda yaşam mücadelesi veren Suriyeliler üzerindeki zorlukları artırdığını vurguladı. Tarih net keder sabit olan ahwan yani كل واحد سايبلد بالنسبه للتواصل ولا كذا انقطع النهار net e laf al seher en haye istiglal lel shaab Suriye Telekom'un sorunu çözmek için verdiği yoğun çabanın ardından internet hizmeti cumartesi gecesi yeniden verilmeye başlandı.